Evet, burası Ürgüp pazar yeri. Arkadaşım biri burada acılı yapıyor. Acılı yapacakmış. Kendisiyle karşılaştık. Acılı mı yapacaksınız? Vallahi Allah şükür yapmaya çalışıyoruz. İyi iyi ben başlam. Bu da bugüne kadar bilmiyordum. Yeni öğrendim. Tadı harika arkadaşlar. Tavsiye ederim Ürgüp'e gelip acılı yemeden gitmeyin. Evet. Değil mi Erdem Usta? Evet evet. Kolay gelsin ustam sana. Bak göster nasıl çekiliyor. Ah, burada makinalarda çekiliyor. Herkes salça, acılı. Bir de, bir de bir olay var. Herkes bize hep muhabbetle zannediyor. Bak ara sıra da çalışıyor. He ee, yani hep çalışacak tamam. tabi. Her zaman muhabbet olmuyor. Aynen öyle. Sana kolay gelsin enişte. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Acılaya başladık. Ocak pek iyiymiş usta işte ya. He? Oca, evet. Ocak pek iyiymiş diyor. He. Bulamam. Donda bunu da dur. Hadi bu donda. Bunda mı? Evet. Bunda da mı var? He he. İyi bundaki azmış. Arkadaşlar, ben arkadaşlar ürgürt sanayideyiz. Hem atıyoruz, hem yapıyoruz. Hem ne yapıyoruz ustam? Acılı. acılı yapıyoruz. Acılı yapıyoruz. Aha bak. Mehmet de yengem de burada. Merhaba. Herkese selam arkadaşlar. Hem atıyoruz, hem salçalı yapıyoruz. Ama neydi? Acılı yapıyoruz, acılı. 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 İsteyen olursa vermemdim. Vermem çünkü ben bugün aradım bulamadım. Yani. He aranıp Arantığım da bu yerden cevap geldi onlar da İşte yani. arayıp da bulunamayan acılı Erdem Ustam sağ olsun yapıyor sanayide. Bunu Bustam İçine gres yağ kattık arkadaşlar, motor yağ kattık. Harika oldu, süper. <laughs> Tavsiye ederim. <laughs> Yaklaşık 3 saatlik kaynıyor arkadaşlar. Acılıyı yapmaya devam ediyoruz. Yalım mı bizi yapıyor, biz mi acılıyı yapıyoruz bilemiyorum. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Domates daha da Kaynatıyoruz. Yağlına Ey Allah aman serin de ayvaz bu bağ Bala tapan Yetti de gelmiyor ay Başında simana